Demek ki Ferit telefonları açmıyor. Yani ortalıkta yok.
Aa, evet Ahmet abi. Ulaşamıyoruz Ahmet abi, yardım edin lütfen. Ben de futbol oynayacağına söz verdim ama açmıyor telefonları.
Tamam tamam, siz rahat olun oğlum, rahat olun. Benim adım Ahmet Komiser. Ben onu bulurum. Hem de gözüm kapalı. Bazen gözüm açık. Bazen de koklayarak.
Aa, nasıl koklayarak buluyorsun Ahmet abi? Köpek misin sen?
Ne? Bir saniye. Sen bana ne dedin? Ne dedin sen bana?
Ahmet abi ya dedim ki ya nasıl koklayarak buluyorsun? Köpek misin dedim. Aa!
He, gel bakalım sen. Ben sana göstereceğim şimdi köpeği. Kim köpekmiş?
Aa, dur Ahmet abi. Ne yaptım ben? Niye hapse attın beni?
Köpek demek ya. Görürsün köpeği. Çıkamayacaksın oradan hiçbir zaman.
Ahmet abi o kadar da sert olmaya gerek yok. Çıksın yani. Aa, Ahmet abi özür dilerim Ahmet abi. Ben sen köpek değilsin Ahmet abi. Ben köpeğim. Av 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 av. Ahmet abi Abbas hapisten çıksın, bize yardım etsin.
Hayır, çıkamaz o. Bana köpek dedi. Bana köpek demek ne biliyor musun sen he? Ne demek biliyor musun?
Ya Ahmet abi anlamda değil yani.
Ne demek yani? Sen de mi bana köpek diyorsun? Sen de mi bana köpek diyorsun?
Hayır Ahmet abi ne münasebet yani.
He, alttan alttan sen de bana köpek diyorsun. Abbas'ı destekliyorsun he? Abbas'ı destekliyorsun tabii.
Estağfurullah Ahmet abi. Ben köpeğim asıl, sen değilsin.
Yalana bak yalana. Gel bakayım buraya. Tutukluyorum seni.
Ya yapma Ahmet abi. Benim de suçum var.
Bana köpek diyen kişi desteklediğin için, köpek dediğin için, köpek diyen kişi desteklediğin için sen de suçlusun.
Ahmet abi kafayı yedin iyice ya. Sana da bir şey söylenmiyor yani.
İkiniz de buradan çıkamayacaksınız oğlum ha. İkiniz de çıkamayacaksınız. He, hı, zırtolar sizi. Ben bulacağım Ferit'i. Ben bulacağım. Kendi başıma bulurum. Size ihtiyacım yok be. Allah Allah.
Ya Ahmet abi niye Tarık abi de tutukladın ya? Ne gerek var?
Evet Ahmet Bey, yaptığınız yanlış yani. Gerçekten yanlış yapıyorsunuz. Bırakın yardım etsinler. Bulalım aşkımı.
Ne? Yoksa siz Tarık ve Abbas'ı mı savunuyorsunuz? Yani bana köpek diyen, yani bana köpek diyen kişiyi savunuyor musunuz, köpek diyen kişiyi savunanı?
Hayır, o anlamda demedik.
He, siz de tutukluyorum be. Tutuklusunuz siz de. Bana köpek diyen kişiyi, savunan kişiyi savunamazsınız.
Ne yapıyorsun Ahmet abi? İyi misin sen?
Evet, bana köpek diyen kişiyi, savunan kişiyi, savunanları tutukladım arkadaşlar. Ha, böyle bana köpek diyen kişi, savunan kişiyi savunursanız böyle tutuklarım işte. Böyle çıkamazsınız buradan. Ben Ferit'i kendi başıma bulurum oğlum. Bulurum.